Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak oldukça şık görünüşlere sahip kaktüs desenli ikili tepsi setiyle başlayacağız. Bu setin fiyatı yirmi T L. Benante markasına yedi parçadan oluşan çerezlik setinin fiyatı otuz beş T L. Bulaşıklığın fiyatı on T L. Farklı desenlerde salata kasesi ve servis setinin fiyatı on üç T L. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağının fiyatı yüz yirmi dokuz T L. A yüz bir marketlerde karma doğrayıcı çeşitleri de var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı elli T L. dört yüz C C Love marka kilitli saklama kabının fiyatı on elli. Aynı ürünün yedi yüz yirmi C C olanının fiyatı ise on dört elli. Pisallo Mondi markasına ait aktivite halısının fiyatı altmış T L. Katlanabilir özelliğe sahip su kovasının fiyatı elli T L. Farklı renk seçenekleriyle kaydırmaz özellikteki tepsilerin fiyatları on beş T L. İkili cam biberon setinin fiyatı yirmi beş T L. Bebekler için pijama takımı da var A yüz bir marketlerde otuz T L fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle figürlü çocuk ev patiklerinin fiyatları dokuz elli. Yeni doğan çocuklar için ikili patikli takımların fiyatları yirmi beş T L. Velsoh markasına ait bebek kundak battaniyelerinin fiyatları elli T L. Farklı renklerdeki nakışlı bebek yeleklerinin fiyatları on dört T L. Bebek kundak havlusunun fiyatı on sekiz T L. Bu hafta A yüz bir markette harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Katlanabilir özelliğe sahip çocuk küvetinin fiyatı yüz kırk dokuz T L. Bebek nevresim takımının fiyatı yetmiş T L. Anne ve bebek bakım çantasının fiyatı yetmiş T L. Heyfer markasına ait ışıklı kettle'ın fiyatı yüz otuz dokuz T L. Papilla'dan yirmi sekiz santim ebatındaki bacalı kek kalıplarının fiyatları altmış T L. Paşa Home'dan plastik salata kurutucu aletin fiyatı kırk T L. otuz iki santim ebatındaki Papilla markasına ait kavurma saç tavanın fiyatı yetmiş T L. Kare şeklinde farklı renklerdeki sos kaplarının fiyatları altı elli. Yanmaz ve yapışmaz özellikteki kızartma tenceresinin fiyatı altmış T L. Tezgah üstü ve dolap içi düzenleyici raflar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı yirmi T L. Sürbisa sürmene sebze bıçaklarının fiyatları otuz T L. beş bıçaklı sebze doğrayıcı pratik rondonun fiyatı kırk T L.
Hamur porsiyonlayıcı dağıtıcının fiyatı otuz T L. Şık görünüşteki ayaklı cam kaselerin her birinin fiyatı yedi elli. üç parça oluşan mavi renkteki tren saklama kabı setinin fiyatı on T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan dolap içi rafların fiyatları on altı elli. yirmi dört santim ebatındaki çift kuplu sahanların fiyatları elli T L. Has Cevher'den üç buçuk artı yedi litre iç hacmine sahip düdüklü tencere setinin fiyatı iki yüz on dokuz T L. Çok amaçlı beşli ölçü kaşığının fiyatı on yedi T L. Emsan markasına ait kırılmaz pizza sunum tahtalarının fiyatları otuz T L. yedi litre iç hacmine sahip farklı renk seçenekleriyle yuvarlak şeklindeki kaselerin fiyatları dokuz T L. Erzak kapları da var, bu ürünlerin fiyatları dört T L. dört yüz set iki erzak küreklerinin fiyatları on yedi elli. otuz beşe yirmi beş santim ebatındaki Sinbo markasına ait ızgara tavanın fiyatı yüz yirmi T L. Luminac markasına ait farklı renk seçenekleri şık görünüşlere sahip tabakların her birinin fiyatı sekiz T L. A yüz bir marketlerin aktüel ürünlerinden bir diğer tanesi ise tüy toplama rulosu, bu ürünün fiyatı beş T L. Çok amaçlı spreyli yağdanlık cam şişelerin fiyatları elli T L. Rock markasına ait farklı renk seçenekleriyle altı parça oluşan profesyonel meyve bıçaklarının fiyatları yirmi T L. Farklı desen seçenekleri lisanslı bardakların adet fiyatları iki elli. Sarımsak ezicilerin fiyatları beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. altı parça oluşan silikon kek kalıbı setinin fiyatı yirmi beş T L. Farklı renk seçenekleri non-frost saklama kaplarının adetleri sekiz T L. Dantelli çok amaçlı sepetler de var A yüz bir marketlerde, bu ürünlerin fiyatları altı T L. Deterjanlıkların her birinin fiyatı on dört elli. Hayvan figürlü cam bardakların adetleri dört elli. bin cc iç hacmine sahip yağlık sirkeliklerin adetleri sekiz T L. Üçlü set halindeki ahşap görünümlü askıların fiyatları beş elli. üç farklı bölmeye sahip olan kuru gıda saklama kabının fiyatı altmış beş T L. Pirana markasına ait farklı renk seçenekleriyle akıllı saatlerin fiyatları seksen T L. üç yüz cc iç hacmine sahip farklı desen seçenekleriyle kuplu pipetli bardakların fiyatları beş elli. on iki parçadan oluşan üç farklı boya sahip erzak saklama kabı setinin fiyatı yetmiş beş T L. Tefal markasına ait yirmi sekiz santim çapındaki tavanın fiyatı yüz on dokuz T L.
on altı santim ebatındaki mermer desenli kahvaltı tabaklarının adet fiyatları altı elli. üç parça oluşan renkli porsiyonlu küvet setinin fiyatı yedi T L. üç yüz elli milim iç hacmine sahip benekli kaselerin fiyatları beş T L. Pirana markasına ait dört parça oluşan oto temizlik setinin fiyatı elli T L. Pirana markasına ait şık görünüşteki oyuncu klavyesinin fiyatı ise altmış T L. Farklı renk seçenekleriyle A yüz bir marketlerde anne yanında bebek yatağı da var. Ürünün fiyatı altmış T L. İki farklı renk seçeneğiyle figürlü bebek yelekleri de var. Bu ürünün her birinin adet fiyatı on yedi elli. Pirana markasına ait kablolu oyuncu kulaklığının fiyatı ise seksen T L. Çocuklar için lisanslı pijama takımları da var. Bu ürünlerin fiyatları yetmiş T L. Gerçekten harika ürünler geliyor. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Pasta ve börek taşıma kabı ile devam edelim. Bu ürünün fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleri dersiz masa örtülerinin fiyatları on bir T L. Gül baskılı banyo paspas takımının fiyatı yirmi beş T L. Metal çalışma masası da var. Bu ürünün fiyatı yüz on T L. Karaca markasına ait kelepçeli kek kalıbının fiyatı kırk beş T L. Bambu dört parça oluşan yuvarlak şekilli çerezlik kaselerin fiyatları on beş T L. Farklı renk seçenekleriyle üç parça oluşan el havlusu setinin fiyatı on beş T L. iki yüz otuzda iki yüz altmış santim ebatındaki güneşlik perdenin fiyatı kırk T L. Dörtlü set saniki kaselerin fiyatları on altı T L. Ekmek torbası setinin fiyatı on yedi T L. La markasına ait altı parça oluşan çerezliklerinin fiyatları on dokuz T L. yüz yirmi yüz seksen santim ebatındaki kaymaz tabanlı halının fiyatı elli T L. dört parça oluşan dikdörtgen şeklindeki saklama kaplarının fiyatları kırk T L. Katlı ayarlanabilir özelliğe sahip organizerin fiyatı yirmi T L. üç parça oluşan kalp şeklindeki çerezliklerin fiyatları on üç T L. dört parça oluşan dondurma kaselerinin fiyatları otuz altı T L. üç parça oluşan kaymaz tabanlı banyo paspas takımının fiyatı seksen T L. Benante markasına ait zürafa şeklindeki kupanın fiyatı kırk dokuz T L. Flanel bebek yastığının fiyatı otuz T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İlk arabamın fiyatı altmış T L. A yüz bir marketlerde bebek tabureleri de olacak, fiyatları yirmi beş T L.
beş litre iç hacimdeki baskılı mini boydaki çöp kovalarının fiyatları on üç T L. Flanel bebek yorganlarının fiyatları yüz T L. Katlanabilir özelliğe sahip maşrapanın fiyatı on beş T L. Benante markasına ait porselen mama tabağı ve kaşığı setinin fiyatı altmış T L. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.